Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifleriniz yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda. Sizler adına niyet ettim, kapattım. Bakalım sizleri yakın zamanda neler bekliyor olacak. Özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Yorumlarınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Erkek takipçilerim, kadın takipçilerim, e, kolektife niyet ettiğimiz için sizin niyetinize kapandı. Ve lütfen olumlu olanları, güzel enerjileri kabul edin. Size uymayanları da evrene gönderin. Hadi bakalım, dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Bakalım sizleri yakın zamanda neler neler bekliyor olacak arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Çok büyük bir kartal. Yani bu kartal sanki böyle bir savaştan çıkmış da kanatlarının hepsi böyle o tek tek tüyleri kopartılmış gibi duruyor. Alabora olmuş gibi duruyor arkadaşlarım. Yani bu güçlü insan bile e, zarar görebiliyorsa bazı şeylerden, e, vah ki vah ne halimiz arkadaşlar. Şimdi burada bu kartalın sizin yakın e, bir arkadaşınız, dostunuz ya da aile üyelerinden birisi olması muhtemel. Onu da neden söylüyorum? Bu bir erkek, esmer tenli bir erkek. Çok güçlü bir erkek. E, yani gerçekten bugüne kadar herkese yardımcı olmuş, varmış, yardım etmiş. Ne mutlu ona. E, ama ne yazık ki onu böyle sudan çıkmış e, balık gibi yapmışlar. Yani hayatına giren kişiler aslında bu kişinin e, maddiyatını e, kullanmaya çalışmış. Ve maddiyatını kullanmaya çalıştığı için de şu anda ne yazık ki sevgili arkadaşlarım bu kişi maddi olarak e, en az iki kişinin darbesini yemiş gibi duruyor. Toparlanması çabuk sür, çabuk sürecek arkadaşlar, birazcık. Uzun sürecek. E, çabuk toparlanacak ama uzun zamanda. E, yani şöyle bir haftada, bir günde, iki günde bu toparlanamaz. E, en az iki ay gerekli. E, kendine çabuk gelecek ama süre bakımından, işleri bakımından maddi olarak baktığımda daha uzun sürecek arkadaşlarım. Ama kendini toparlaması iki üç kez dışarı çıkmaya bakar arkadaşlar. Ama daha sonrası tabii ki cebi, cüzdanı için düşündüğümüzde e, daha uzun bir süreç bu kişiyi bekliyor gibi duruyor. Şimdi iki tane yolunuz, bu iki tane yolun ikisi de birbirine bağlantılı. E, aynı kişiyle alakalı düşünceleriniz. E, tabii ki bu düşüncelerinizin e, zihninizdeki yer etmesinden dolayı da bu uzamış olabilir.
Ama sevgili arkadaşlarım, burada o kadar güzel ceylan çıktı ki, o kadar güzel ki, özellikle bir kadının yanında çıkmış ee, ve bu kadına nasibiyle gelen bir insan var yılbaşından önce. Yeni yıldan önce haneye giriş yapacakmış gibi duruyor. Peki buradaki ne? Şimdi buradakinin e, aslında hayatınızın e, tatakullülü, yani size uygun gelmeyen işleri kabul etmemenizden kaynaklı e, ve sizin onay vermemenizden kaynaklı bazı zorlukları yaşıyorsunuz. E, her işte olduğu gibi bazı şeylerde de sizin karşınıza e, zorluklar çıkartılıyor ve bu zorluklarda inanın sevgili arkadaşlarım, İşleriniz hep yarım kalıyor. Neden? Onların şartlarını, onların istediklerini kabul etmediğiniz için. Yani her yaptığınız işte önünüze muhakkak e, bir engel çıkartıyorlar. Ve engeller değil, sadece engellerle kısıtlı değil, şartlarınızı kabul etmenizi bekliyorlar. Ama böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yapmamalısınız. E, onların şartlarına e, siz uymak zorunda değilsiniz. Yani asla uymak zorunda değilsiniz. Şimdi burada bakın. Bakın incecik sanki böyle bir tahtanın üstünde oturan bir kadın, arkasında da e, o dengeyi kurmaya çalışan bir erkek ki bu ön tarafa düşmesin diye. Yani iş yerinizde sizi destekleyen bir erkek var sevgili bayan takipçilerim. E, belki hemcinsleriniz e, sizin düşmenizi bekliyor. Ama bu erkek arkadan böyle e, baskı yapıyor ki o dengelesin, siz ön tarafa düşmemeniz için. E, çok güzel bir hareket, klas bir hareket, iyi bir hareket. E, ama bu erkeğin e, size karşı bir zaafı, sevgisi e, ya da size karşı bir beğenisi de olabilir tabii ki. Yani bu da olabilir. E, ama ne olursa olsun e, insan olarak baktığımızda gerçekten de e, iyi bir şey yapıyor. Yani düş, hazır böyle düşmekte olan kişiye bence iyi bir şey yapıyor. E, güzel bir şey yapıyor. İnşallah Allah da ona güzellikleri getirsin. Şimdi burada hemen hemen ikisi de aynı yaşlarda. Yani ben bunların inanın çok küçük olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah çok üzüleceğiniz, çok şaşıracağınız yeni yıl öncesi e, böyle bir haber almazsınız. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi yirmi beş yaş arası torununuz ya da çocuğunuz var ise ya da kardeşiniz, erkek ya da kadın, hiç fark etmez. Ee, burada bir çift var ki yaşları gerçekten çok küçük. Karşı koymanıza rağmen bunlar bir hata yapmak üzere demek istemiyorum ama gerçekten öyle görünüyor. Yani bunlar Nikah mı kıyacaklar, kaçacaklar mı? Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Yani çok da böyle felaket tellalı gibi bir şeyler söylemek istemiyorum. Ama burada görünen inanın o. Bunun şokunu yaşayabilirsiniz. E, bunun korkusunu, paniğini yaşayabilirsiniz. Birazcık e, sizin için sıkıntı olabilir buna bağlantılı olarak. Ama ne yazık ki burada görünen o. Çok büyük bir hatanın eşiğindeler. Hata diyorum. Onların okuması gereken çağda bir evlilik çok yanlış. E, yani evlilikler gerçekten bu sefer kısa süreli oluyor. Uzun sürmüyor. Uzun sürdüğü zaman ne oluyor? Aldatmalar oluyor. Hayat değişiyor. Şartlar değişiyor. E, yapılmaması gereken şu anda büyük hatalardan bir tanesini yapıyor. Tabii ki sevgiye, saygıya herkesin hürmeti vardır. Ama zamanı geldiğinde, vakti geldiğinde. Şu anda kesinlikle erken. İnşallah ki böyle bir şey yapmazlar. Şu anda da bunu dinleyen arkadaşlarım varsa e, bunu yapacaksanız eğer sakın ola yapmayın. Kimsenin vebaline, günahına girmeyin. Kimsenin ahını almayın. E, çünkü yani o ailenin de kendi çocuğu için belki başka planları var. Yani bunu bozmaya da kimsenin hakkı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir E harfi ki onu böyle püskürtüyor. Yani bu püskürtmesinin amacı e, bu E harfli olan kişiyi çok sevdiği bir kişiden koruyan, kollayan birisi var. E, siz sevdiğiniz kişiyi koruyorsunuz, kolluyorsunuz bu E harfli olan kişiden ama e, bu koruduğunuz kişi de E harfli olan kişiye karşı bir şey hissediyor olamaz mı? Yani siz ne kadar çok gözünüzden sakınsanız da sanki bunlar hep bir araya geliyorlarmış gibi, hep bir iletişimdelermiş gibi geldi bana. Yani siz ne kadar çok sakınmaya çalışsanız da e, sakınan göze çöp batarmış ya arkadaşlar. Gerçekten de öyle. E, ne olursa olsun yaşanılan ilişkiler, sosyal, ailevi konular hiç fark etmez. Kimseyi kimseden sakınmayın. Bırakın yaşayarak öğrensinler. Bu sefer sizi hep kötü bilecekler. Araya hep sizin girdiğinizi söyleyecekler. Adınız çıkacak dokuza, inmeyecek sekize. Bırakın, hata yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Bir akılları başlarına gelsin. Ondan sonra Anya mı Konya mı diye sorduğunuzda gerekli cevabı alırsınız zaten. Ee, o yüzden sadece sevdiğiniz kişileri sevdiğiniz kişilerden korumaya çalışmayın. E, bu yanlış anlaşılabilir, yanlış algılanabilir. Zaten hazır böyle iletişim kopuklukları, bozuklukları tam da olduğu bir dönemde e, bunu yaparsanız bütün şimşekleri üzerinize çekmiş olacaksınız arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek?
Şöyle de göstermek istiyorum. Yani tabağımız tabağımız. Eros'un okları her tarafta. E, yani sorsanız herkes aşık, herkes seviyor. İcraata gelince kimseden e, tek bir tepki bile yok. Burası da çok ilginçtir arkadaşlar. Diyorum ya, sorsanız herkes birbirine aşık, seviyor, ölüyor, bitiyor. Ama e, iş ciddiyete geldiği zaman kimse sevmiyor. Burası da tartışılır tabii ki. E, yani ilişkilerinizdeki bu kopukluk, yani illaki hani bırakanın bir erkek ya da kadın olması gerekmiyor. Ya da işte o beni bıraktı dememek için bazı şeyler yaşanmamalı arkadaşlarım. Yani ilişkilerinizde kopukluk oluyorsa e, yani demek ki orada bir eksiklik vardır. Bunu tamamlamak yerine bir an önce uzaklaşmayı tercih edin. Tamamlarken zaman geçiyor. Yani sizi baştan beri sevmeyen bir insana sonradan kendinizi ne kadar sevdirebilirsiniz? O yüzden bunu yapmayın. Bunun zararını siz kendiniz görürsünüz. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize şimdiden de çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.